Bilge Tarih'ten herkese merhaba efendim. İnşallah iyisinizdir. İstanbul'da bugün hava sıcak, gayet güzel. Adeta pastırma yazı havası var dışarıda. Çok mutluyum ben çünkü sıcak havayı çok seviyorum. Bu arada çok mutlu olduğumu belirtmek isterim. YouTube kanalımız Bilge Tarih ciddi bir abone yükselişi, ciddi bir beğeni, yorum şeyine uğruyor. Çok mutlu oldum. Çok teşekkür ederim. İnşallah bu desteklere layık videolar çekebilirim. Çok teşekkürler. Hakikaten çok mutlu oldum. Bugün ne konuşacağız? Onu biraz gelelim. Divan-ı Hümayun üyelerinden biraz bahsetmek istiyorum size. Tabii biraz Divan-ı Hümayun mahiyetinden de bahsedeceğim. İnşallah güzel bir video olur. Dilerseniz geçelim videoya. Divan-ı Hümayun'u kısaca şöyle tarif edebiliriz. Günümüzdeki Bakanlar Kurulu'na benzetebiliriz. Divan-ı Hümayun'u tam olarak benzetmek doğru olmasa da kısaca akılda kalması için güzel bir benzetme olduğunu düşünüyorum. Tabii Divan-ı Hümayun Osmanlı Devleti'nin dahili, harici, hukuki işlerin karara bağlandığında en üst karar merci Divan-ı Hümayun. Osmanlılara ise Türk İslam devletlerinden olan Anadolu Selçuklular ve İlhanlardan intikal ettiğini düşünüyoruz. Fakat divan kültürü Türk İslam devletlerinden önce Türklerde kurultay olarak görülmekte. Bunun Moğolca karşılığı olduğu söyleniyor. Kurultay. Peki İslam'a ne zaman geçiş yaptı divan kültürü? Hazreti Ömer devriyle giriş yaptığını düşünmekteyiz. Peki Divan-ı Hümayun Osmanlılar'da ilk olarak ne zaman görüldü? Kuruluşundan itibaren var mıydı? Divan-ı Hümayun Osmanlılara zikredildiği kadarıyla ilk olarak Orhan Gazi döneminde var Divan-ı Hümayun. Fakat resmi olarak yani toplanıldığını düşündüğümüz tarih Yıldırım Beyazıt tarihi. Fakat resmi olarak yani resmi kurumsal hale geldiği dönem ise yani klasik yapısına geldiği dönem ise Fatih Sultan Mehmet dönemi. Tabii bu dönemde kanunnamenin de ilan edilmiş olması Divan-ı Hümayun'un klasik yapısını önemli bir katkı vermiştir. Örneğin bu kanunname ile teşrifat kuralları yani protokol kuralları bir esasa bağlanmış. Divanın yönetimi Vezir-i Azam'a bırakılmıştır. Çünkü Fatih öncesindeki dönemde Divan-ı Hümayun'u padişahın yönettiğini biliyoruz. Fakat kanunnamede artık bunu Fatih Sultan Mehmet Divan-ı Hümayun'u kafesli bölme dediğimiz divanın üst kısmında yer alan yani Kasr-ı Adil bölgesi olan yerden takip etmiştir. Divan-ı Hümayun'u kafesli.
Kafesli bölmeden takip ettiğini ise kanunnamesindeki şu ifadeden rahatlıkla anlayabiliriz. Onu dilerseniz okuyayım size. Evvela bir arz odası yapılsın. Cenab-ı Şerif'in pes perdede oturup haftada 4 gün vüzeram ve askerlerim, defterdarlarım rikab-ı hümayunuma arza gülsünler diye emretmiştir kanunnamesinde Fatih Sultan Mehmet. Bu dönem çok önemli bir dönem. Bu ifadeden de anladığımız gibi. Divan-ı Hümayun ise daha sonra mahiyetini yavaş yavaş kaybetmeye başlamış. Öyle ki sadece ulufe dağıtan bir kuruma dönüşmüştür. Daha sonra işte yani daha sonra 2. Mahmut devrinde kabine sistemine geçilmesiyle Divan-ı Hümayun işlevini tamamen yitirmiştir. Kısaca Divan-ı Hümayun mahiyetini böyle açıklayabiliriz. Divan-ı Hümayun başlangıçta her gün toplanmış. Daha sonra bu sayı 4'e, 2 güne indirilmiş Divan-ı Hümayun toplantıları. Bu toplantıların genellikle Ayasofya Camii'nde kılınan sabah namazından başlayarak öğlen vaktine kadar sürmüştür bu toplantılar. Peki Divan-ı Hümayun'un üyeleri kimler? Bunları biraz değinelim istiyorsunuz. Birincisi Vezir-i Azam, yani daha sonra Sadr-ı Azam diye ifade ettiğimiz kişi. Vezirler, bunlar daha sonra kubbe altı vezirleri olarak da ifade edilecek. Rumeli ve Anadolu kazaskerleri. Burada Rumeli kazaskeri şer'i davalar, yani dini davalara gören kişi Divan-ı Hümayun'da. Nişancı var. Nişancı da kim? Tuğra çeken kişi bildiğiniz gibi padişahın. Aynı zamanda örfi hukukla alakalı kararları danışıldığı kişi divanda. Rumeli ve Anadolu defterdarları, bunlar Maliye Bakanı diyebiliriz. 16. asrın sonlarından, yani ortalarından itibaren düzeltiyorum. Rumeli Beylerbeyi vezir rütbesine sahip olduğu takdirde Kaptanı Derya ve Yeniçeri Ağası Divan-ı Hümayun'a katılmıştır. Peki diyeceksiniz ki şer'i kararları da niye Rumeli Kazaskeri görüyor, Şeyhülislam görmüş? Çünkü Şeyhülislam Divan-ı Hümayun'un üyesi değil. Bunu belirtelim. Çok karıştırılan bir hususiyet. Onu da ifade etmiş olalım. Bunun yanında Divan-ı Hümayun asli üyeleri kadar yardımcıları da önemli. Reisül Küttab, Çavuşbaşı mesela. Çavuşbaşı ne? Bir onun bastonu olur Çavuşbaşı'nın. Protokole göre oturulmuştur Divan-ı Hümayun. Onu ayarlanmıştır. Daha sonra toplantının başladığına dair Yere bir şey vurulur. Tahtayla, yani bastonu yere vurar çavuşbaşı. Bu biliriz ki Divan-ı Hümayun artık başlamıştır. Çavuşbaşı'nın böyle bir görevi var. Yine büyük ve küçük tezkereci, bunlar yine protokolle alakalı görevliler. Bunun yanında kapıcılar kethüdası var. Bu da kapıda yani gelen kişileri karşılayan kişi, vezirleri falan onlar olsun. Kısaca üyeleri böyle Divan-ı Hümayun'un. Tabii Divan-ı Hümayun'un üyeleri, yani görüşmelerin kaydedilmesi de çok önemli Divan-ı Hümayun'da. Bunu nasıl ifade edelim? İlk başlarda bu tarz yani ilk dönemlerde Miri Ahkam Defteri'ne yazılmış böyle kayıtlar, yani Divan-ı Hümayun'da görüşülen kararlar. Daha sonra bu defter Mühimme Defteri adını almış. Mühimme defterleri içinde genellikle divanda günleşik padişah tarafından onay verilmiş fermanlar bulunmakta. Günümüze ulaşmış en eski iki tane mühimme defteri var. Bunun ikisi de Topkapı Sarayı'nda bulunmakta. Bunların biri 1552 yılına ait defter. İkincisi ise 1554 yılına ait defter. Buradaki önemli görüşmeler, kararlar buraya yazılmış. Günümüzde de hala her toplantının arşiv yapıldığını da belirtelim. Kısaca bunları ifade edebiliriz. Divan-ı Hümayun üyeleri ve mahiyeti adında. İnşallah güzel bir video olmuştur. Çok teşekkür ederim. Destekleriniz benim için çok önemli. Lütfen destek olun. Hava güzel, artık dışarıya çıkın. Balık tutanlar balık tutsun. Balık tutanları izlemeyi çok seviyorum mesela. Bence siz de izleyebilirsiniz. Sağlıkla kalın efendim. D vitamininden uzak kalmayın diyorum. Görüşmek üzere.